Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki malzemelerle çok güzel bir tatlı yapacağım. Mavi haşhaşlı revani yapacağım. Gerçekten çok güzel, hafif, lezzetli, mis gibi 5 çayında davetlerinizi her şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tarife geçelim. Hepinize iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Mutfağımdan hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir diyerekten ben bugün sizlere haşhaşlı, şöyle mavi haşhaş, haşhaş ne derseniz artık bununla bir revani yapacağım. Çok harika ve pratik oluyor. Cuma toplantısında ben hep yaparım bunu, götürürüm arkadaşlarıma. Çok çok beğenirler. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ondan evvel şöyle şerbetini hazırladım ben. 3 bardak şeker, 4 bardak su, bir parça limon. Bunu hemen ocağa koyuyorum. Revanim olana kadar bu kaynıyor. Ondan sonra bu bir an evvel kaynasın, soğusun ki normal biliyorsunuz revan şerbeti nasıl oluyor. Kaynadıktan sonra 5 dakika, 6-7 dakikada kaynadıktan sonra kapatıyoruz. Böyle baklava şerbeti gibi koyu bir şerbet olmuyor. Bunu hemen koyuyorum, kaynamaya alıyorum. Ve hemen revanimin malzemelerini size şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle tasımı önüme aldım. Şöyle 3 adet yumurtam var. Yumurtalarınız eğer ki benimkisi gibi böyle koca kocaysa 3 tane yeterli ama küçükse bir tane daha ekleyebilirsiniz. Yumurtalarımızın içerisine 1 su bardağı tarifte şeker var ama ben yarım su bardağı koyuyorum. Çünkü içerisine şerbetinde de var şeker, artı krem şanti de var. Fazla oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde de gayet güzel oluyor. Tarifimden aynen devam edebilirsiniz. Şöyle güzelce, sessizce, ses yapınca benim sesim az geliyor biliyorsunuz. Sessizce çırpmaya devam edeyim. Arkadaşlar normal revaniden daha daha güzel oluyor. Daha böyle çıtır çıtır, hoş. Yani biz çok beğeniyoruz ve normal revani yaptığımız zaman bir hafta falan dolapta sürünüyor. Ama bu hiç sürünmeden hemen bir solukta bitiyor yani.
Şöyle iyice köpürene kadar çırpacağım. Ben çırpmaya devam edeyim. Sizin fazla vaktinizi almayayım efendim. Evet arkadaşlar, yumurtamızı çırptık. Gördünüz, köpük köpük oldu. Şimdi hemen bir bardak kaymaklı sütçü sütümüzü koyduk. Bir bardak sıvı yağımızı koyduk. Şöyle bir yine birbirlerine girmesini sağlıyoruz. Bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya, bir bardak irmiğim var arkadaşlar. Şöyle bardağı kullanayım. Bir bardak irmiğim var. Şöyle unumu da ölçeyim de ne kadar un, ben hep göz kararı koyuyorum. Bazı arkadaşlar göz kararı ne diyor? Vallahi ben genelde göz kararı yaptığım için şöyle bir bardak un koyalım bakalım ne kadar gelecek. Bir bardak mavi haşhaş. Yalnız bu tariflerde bir su bardağı ama ben çok çıtır çıtır oluyor. Bazıları sevmiyor. Bazı yaşlılarımızın da ister istemez dişinin arasında çok doluşan bir haşhaş. Ben bunu çay bardağıyla yapıyorum. Çok güzel, yeterli geliyor. İsteğinize kalmış. Nasıl isterseniz onu öyle yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha unumu ayarlayayım. Kaç bardak un olduğunu size ona göre söyleyeyim ki yeni yapacak olan arkadaşlar tabii ki tarifle yapıyorlar. Saygı duyuyorum. Artık biz yıllardır yaptığımız için hemen yapıyoruz. Göz ölçümüz olmuş. O yüzden ben fazla un ölçüsünü veremiyorum. Bir de bir yere bağlı bir tarifim olmuyor benim genelde. Ben bir yerde bir şey yediğim zaman eve gelip onun aynısını bir iki sefer yaparım. Ona göre kendime göre değişiklikler de yaparım. Şöyle arkadaşlar 1,5 su bardağı gitti bakın. Tam kıvam 1,5 su bardağı, evet. Şöyle kenarlarına yapalım ki un oluyor, yumurta oluyor, kabartma tozu oluyor. Her yer kıvamlı bir şekilde karışmış olsun arkadaşlar.
Şunu şöyle koyalım. Şu malzemelerimizi şöyle yapalım. Şöyle bir borcam tepsi yağladım. Şerbetim de kaynıyor. Böyle akışkanlığını da gördünüz. Böyle iftar davetlerinde de olabilecek bir tatlı arkadaşlar. 5 çaylarında, akşam bir komşunuz geleceğinde hemen 5 dakikada çırpıp atabileceğiniz, yine diyeceğim evdeki malzemelerden olan bir tatlı. Biz genelde evdeki malzemelerden fazla masraf olmadan yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki masraflı yaptıklarımız da var ama arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'nin şartlarını, biraz daha ekonomik gitmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu 180 derece fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 180 derecelik fırınımı önceden az bir şey ısıttım. Fırınıma attım revanimi. Şerbetim de kaynadı. Şimdi krem şanti, bir paket krem şanti, şöyle bir su bardağı da sütümü koydum. Bunu da hemen çırpayım, dolaba atayım. Ama arkadaşlar şu anda benim elimde yok, buzdolabında kalmamış krema. Kremanız varsa bu krem şantinin içerisine bir pakette krema koyarsanız çok güzel oluyor. Yani üzerine harika oluyor. Şu anda mutfağımda kalmamış arkadaşlar. O yüzden varsa koyun. Yoksa aynen krem şantiyi çırpın benim gibi. Ben şimdi robottan çırpacağım. Buzdolabıma bunu da atacağım. Evet arkadaşlar, şöyle robotla çırptım. Ben şimdi bu olana kadar buzluğuma kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Ilık yani. Ama şerbetimiz soğuk. Hemen kesmiyorum çünkü kuru kek hemen böyle kestin mi parçalanır. Önce biraz nemlendiriyoruz. Çünkü nemlendirdiğimiz zaman kekimiz kırılmasın. Şöyle keselim. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Küçük, büyük, artık nasıl arzunuza kalmış. Bakın kesince nasıl hemen şerbeti alıyor.
Şöyle keseyim. Bunun üzerine istediğiniz gibi isterseniz arkadaşlar sadece Hindistan cevizi dökebilirsiniz. İsterseniz benim gibi krem şanti dökebilirsiniz. Pastacı kreması, her şey olabilir arkadaşlar. Nasıl arzunuza, nasıl istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Şöyle yapalım, dökelim hepsini artık. Evet arkadaşlar, şöyle şerbetini çekmesini sağladık. Şerbeti çektikten sonra şöyle kremamızı şöyle boşaltalım. İşte normal krema olsaydı evde bu daha böyle sert olacaktı. Daha harika oluyor ama evde yoktu. Artık böyle idare edeceğiz. Şimdi donduktan sonra zaten şöyle bir saat dursa o kendini bulur. Ve çok da güzel olur. Şöyle düzeltelim. Ben şimdi üzerine evde olan malzemelerden süsleyeceğim arkadaşlar. Siz de şöyle çilek koyalım. Şöyle süsleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haşhaşlı revanimiz bitti. Harika oldu. Daha evvel de biz hemen hemen 15 günde bir yaptığımız bir tatlı. Evdeki malzemelerle yapıldığı için çok basit, kolay. Bir misafir alo size çaya geliyorum dediğinde hemen yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Bize yorum atmayı, beğenmeyi lütfen arkadaşlar. Bu ücretli bir şey değil. Kimsenin parmağı da yorulmuyor Allah'a şükür. Beğenme butonuna basarsanız çok çok sevinirim. Emek veriyoruz. Bilmeyen arkadaşlara bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. İleride çocuklarımıza bizden bir şey bırakmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.